Kanalıma hoş geldiniz. Özgüven, yapabileceğine duyduğun inançtır ve yeterlilik duygunun yüksek olmasıyla ilgilidir. Bu olumlamalar öz sevginizi, öz değer duygunuzu ve özgüveninizi artırmanıza destek olacaktır. Hazırsanız başlayalım. Ben varoluşa rengimi katmaya gelmiş bir varlığım. Hayat amaçlarımla, destekli yeteneklerle buradayım. Donanımımı ve gücümü kabul ediyorum. Değerli bir varlık olduğumu farkındayım. Koşulsuz sevgiyle buradayım. Sevgi enerjisini seçiyorum. Sevgi enerjisine dahil olan tüm duyguları ve eylemleri hayatımda farkındalıkla seçiyorum. Sevilmeye layığım. Kendimi olduğum gibi kabul ediyor ve seviyorum. Kendimi destekleyici içsel düşünceleri seçiyor ve benimsiyorum. Sevgiyi almayı ve vermeyi bilen insanlarla birlikteyim. Kendim olmakta özgürüm. Kendimi rahatça, özgürce ve güvenle ifade ediyorum. Yaydığım enerjim ile fark ediliyorum. Mutlu olmak en doğal halim. Saygı duymayı biliyorum, saygı görmeyi de hak ediyorum. Enerjimle uyumlu, bilinçli insanları hayatıma dahil ediyorum. Yaşama sevincim her geçen gün artıyor. Hayata bağlı bir insanım. Kendime zaman ayırıyorum. Duygu ve düşüncelerime değer veriyorum. Almaya ve talep etmeye hakkım var. Vermeyi de biliyorum.
Sosyal ortamlarda rahatım ve kendim olmakta özgürüm. Söylediklerim dikkat çekiyor ve dinlenmeye değerim. Görülmeye değerim. Destekliyor ve destekleniyorum. Korunuyor ve kollanıyorum. Hayatın akışına güvenmeyi biliyorum. Romantik ilişkilerde özgüvenliyim. Değerimi bilerek davranıyorum. Dengimi biliyorum ve iyi olanı hak ediyorum. Saf niyetle sevgiye kalbimi açıyorum. Sevilmeye değerim. İlgi görüyor ve beğeniliyorum. Kendimi beğeniyorum. Karşılıklı, doyumlu bir ilişki dengesi kurmayı biliyorum. Sevgi verirken sevgi alıyorum. İlişki yürütecek inceliğe ve bilgeliğe sahibim. Uyumlu ve tamamlayıcı ilişkiyi seçiyorum. Biz olmayı, ben olmayı koruyarak sürdürebiliyorum. Duygularımı ve düşüncelerimi ifade ederken rahatım. Ben olsam benimle olmayı seçerdim. Kendimi seviyorum ve sevilmeyi deneyimliyorum. Birbirimizin değerini bildiğimiz harika bir ilişkim var. Ben başarılı bir insanım. Kendimi geliştirmeye açığım. Öğrenmeyi ve tekamül etmeyi seviyorum. Yeteneklerime uygun alanlarda çalışıyorum. Para kazanmak benim için keyifli ve kolaydır. Emek vererek hedeflerime kolayca ulaşıyorum. Her işim akışta ve rast gidiyor. Evren ve ilahi bilgelik beni destekliyor. Hayatın bütünsel aklına güveniyorum.
Hedeflerime ulaşıyorum. Kalite ve uyumu seviyorum. Emeğimin karşılığını daima alıyorum. Takdir ediliyorum çünkü kendimi takdir etmeyi biliyorum. Emeğime ve zamanıma saygım var. Kendime inanıyorum. Her ortamda ve herkesle rahat iletişim içindeyim. Sosyalleşmeyi seviyorum. Olumlu enerjim, olumlu sonuçları doğuruyor. Kendim ile ilişkim güçlendikçe çevremle de ilişkilerim güçleniyor. Yaratıcı fikirlerimi ifade ediyorum. Anlıyor ve anlaşılıyorum. Topluluk önünde rahatça konuşuyorum ve sahnede rahat ve huzurluyum. Herkes gibi ben de özgünüm. Farklılıklarımla ve özgün yanlarımla ben olma yolumdayım. Kendime has özelliklerimle gurur duyuyorum. Hayata kattıklarımla değer üretiyorum. Gelişime açığım. İstediğim her şeyi adım adım gerçekleştiriyorum. Tekamülüme hizmet eden yollardan gidiyor, yolumu destekleyen seçimleri bilgelikle ve sezgisellikle hayata geçiriyorum. Geçmişte başardıklarımı hatırlayarak özgüven kaynaklarımı taze tutuyorum. Yeni şeyler başardıkça özgüvenim daha da artıyor. Kendime destekleyici iç telkinler yapıyorum. Cesaretlendirici ve motive eden bir iç sese sahibim. Hayatın akışında desteklendiğim tesadüflerin birer işaret olduğunu anlıyor, hayatı dinleyerek adımlarımı atıyorum.
Eş zamanlılıkların büyüsüne açığım. Sezgiselim. Ben insani deneyimler yaşayan ruhsal bir varlığım. Hayatın önüme koyduğu durumlardan ders çıkarmayı biliyorum. Böylece gelişiyorum. Zaman zaman çıkabilen zorluklar ile baş edecek içsel güce sahibim. Tekrar merkezime gelmeyi biliyorum. Ben dengede olmayı seçiyorum. Yaşama katkım var. Diğer canlıları koruyor ve destekliyorum. Diğer insanların içindeki potansiyeli ortaya çıkarmalarına yardımcı oluyorum. Gücümü nazikçe ve uyumla ifade ediyorum. Yapıcı ve iyimser bir insanım. Olaylara pozitif açıdan bakmayı biliyorum. Her durumun birden fazla çözümü var ve ben zihnimi çözümlere açıyorum. Özgüvenim insanların içindeki güce rehberlik ediyor. Özgüvenimle ve duruşumla ilham oluyorum. Korunuyorum ve güvendeyim. Köklenmeyi biliyorum. Böylece dünyasal deneyimlere açığım. Bir ağacın yaprakları gibi de gökyüzüne, yukarıya, yüksek frekanslara uzanacak bilgeliğe sahibim. Üçüncü gözüm açık ve aktif ve sıradan olanın ötesini duyumsayabiliyorum. Kendime güveniyorum, kendime inanıyorum. Tüm bu olumlamaları içselleştirmeyi seçiyorum. Ve bu olumlamaların bende oluşturduğu pozitif duyguyu her geçen gün daha fazla hissediyorum ve olumlamaları benimsiyorum. Bilincime ve bilinçaltıma teşekkür ediyorum. Bilinçaltıma tüm bu olumlamaları bilincimle uyumlu bir şekilde çalışarak kabul ettiği için şimdiden teşekkür ediyorum.